Türkiye'nin milli ve yerli imkanlarla geliştirdiği silahlı insansız hava araçları Somali'de Eş-Şebab terör örgütüne ağır darbeler vurarak, örgütün hareket kabiliyetini engelledi. Somali, uzun süredir Eş-Şebab terör örgütüyle mücadele ediyor. 2025 yılı itibarıyla, Somali hükümeti ve uluslararası müttefikleri, özellikle başkent Mogadişu ve çevresindeki bölgelerde Eş-Şebab'a karşı operasyonlarını yoğunlaştırdı. Son dönemde, özellikle Orta Şabel, Aşağı Şabel ve diğer kırsal bölgelerde Eş-Şebab militanlarına yönelik hava ve kara operasyonları düzenlendi. Çatışmalar, örgütün kontrol ettiği bölgeleri geri almak ve sivil halkı korumak amacıyla yoğunlaştı. Mart ayında, Orta Şabel'in Ciilgup bölgesinde Somali ordusu ve Türk silahlı insansız hava araçlarının desteğiyle düzenlenen bir operasyonda 43 Eş-Şebab militanı etkisiz hale getirilirken, operasyon örgütün bir askeri üsse saldırı planını engelledi. Nisan ayında Mogadişu'da Eş-Şebab tarafından gerçekleştirilen bombalı saldırılar ve otel baskınları devam ederken, Somali Cumhurbaşkanı Hasan Şeyh Mahmud'a yönelik bir bombalı saldırı düzenlendi, ancak Mahmud yara almadan kurtuldu. Çatışmalar, özellikle Aden Körfezi ve Kızıldeniz'e yakın stratejik bölgelerde yoğunlaşırken, Somali'nin jeostratejik konumu, bu çatışmaları bölgesel ve küresel aktörler için önemli hale getirdi. Bayraktar TB2 silahlı insansız hava araçları ile Bayraktar Akıncı Taarruzi insansız hava araçları Somali'deki çatışmalarda önemli bir rol oynuyor. Türk silahlı insansız hava araçları, Eş-Şebab militanlarının toplanma noktalarına ve lojistik hatlarına yönelik hassas vuruşlar gerçekleştirirken, bu operasyonlar, Somali ordusunun sahadaki etkinliğini artırdı ve örgütün hareket kabiliyetini kısıtladı. Türk silahlı insansız hava araçları, Somali hükümetinin Eş-Şebab'a karşı üstünlük sağlamasında kritik bir faktör oldu. Türk silahlı insansız hava araçları Eş-Şebab'ın Mogadişu'yu tehdit etme kapasitesini zayıflattı ve örgütü barış görüşmelerine zorladı. Türk silahlı insansız hava araçları, Eş-Şebab'ın kırsal bölgelerdeki üslerine ve lider kadrolarına yönelik nokta atışı operasyonlarla örgütün zayıflamasına katkıda bulunurken, bu Somali ordusunun kontrol alanını genişletmesine olanak sağladı. Türkiye'nin Somali'deki askeri varlığı, Afrika boynuzunda stratejik bir aktör olarak konumunu güçlendirirken, ancak bu durum Etiyopya-Somaliland Anlaşması gibi bölgesel gerilimlerle ilişkilendirilerek tartışmalara neden oldu. Somali Bilgi Bakanlığı, Bağdat ve Balduska köylerinde gerçekleştirilen operasyonlarda Türk yapımı silahlı insansız hava araçlarının kullanıldığını dolaylı olarak kabul ederken, Somali Cumhurbaşkanı Hasan Şeyh Mahmud, Savunma ve Ekonomik İşbirliği Çerçeve Anlaşması'nı imzalarken, anlaşmanın Somali'nin güvenli ve müreffeh bir geleceği için tarihi bir adım olduğunu ifade etti.
Türkiye, Somali ile 2024 yılında imzalanan Savunma ve Ekonomik İşbirliği Çerçeve Anlaşması kapsamında Somali'ye askeri destek sağlandığını doğrularken, anlaşma, Somali Deniz Kuvvetleri'nin yeniden inşasını ve Eş-Şebab'a karşı mücadelede Türkiye'nin eğitim ve ekipman desteğini içermekte. Türkiye'nin Somali'deki askeri varlığını artırdığı, 500 ek asker ve 200 SİHA operatörü sevk ettiği, ayrıca 2 Akıncı TİHA'nın bölgeye konuşlandırıldığı bildirildi. Diğer yandan Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, Anka, Aksungur, Akıncı ve TB2 gibi insansız hava araçlarının etkinliklerini kanıtladığını açıkladı. Görgün, Bayraktar TB2, Akıncı, Anka ve Aksungur gibi insansız hava araçları platformlarımız, çeşitli operasyon alanlarında gerçek zamanlı keşif gözetleme, hassas vuruş ve savaş alanı direnci açısından etkinliklerini kanıtladı. Bu platformlar, NATO komuta kontrol yapılarıyla entegre edilebilecek şekilde tasarlandı. Ayrıca Kızılelma ve Anka 3'ün çok yakında hizmete gireceğini belirtmek isterim. Deniz Kurdu tatbikatında 2 adet TB3'ün bir gemiden aynı anda kalkarak tek hedefi tam isabetle vurması dünyada bir dönüm noktasıdır. Hürkuş, Hürjet ve Kaan ise sınıflarının en modern örnekleridir. Bu uçaklar, kendi radar, aviyonik sistemleri ve akıllı mühimmatlarıyla donatılmaktadır. Hali hazırda 1100'den fazla aktif tedarik ve Ar-Ge programı yürütmekteyiz. Program portföyü büyüklüğü ve çeşitliliği açısından, dünyadaki en büyük savunma sanayi program yönetim otoritesiyiz dedi. Öte yandan Yunan medyası Yunanistan'ın Avrupa Birliği içerisinde yalnızlaştığını yazdı. Yunan medyasında Alexandros Tarkas imzalı yazı, Türkiye'nin AB savaş sanayi programlarına katılımına karşı Atina'nın zayıf ve gecikmiş tepkilerini eleştiriyor. Yunan halkının vergileri Türk savunma sanayisine akacak denilen haberde, Türkiye'nin AB savunma programı dışında kalmasını öneren değişiklik talebimiz reddedildi. Yunanistan'ın sunduğu alternatif önerilerin çoğu AB nezdinde reddedildi. Almanya ile birlikte İtalya, Hollanda, İskandinav ve Baltık ülkeleri de Yunanistan'ın değişiklik önerisine kesin olarak karşı çıktı denildi. Türkiye'nin Avrupa Savunma Sanayi Programı'na katılımı konusunda Yunanistan'dan gelen tepkilerin oldukça zayıf kaldığı ifade edilen haberde, Atina yönetimi, Türkiye'nin bu alandaki yükselişinin hem askeri hem ekonomik hem de teknolojik açıdan ciddi sonuçlar doğuracağının farkında olsa da, bu süreci engellemekte geç kaldı. Avrupa fonları ve bankaları yoluyla Türkiye'ye doğrudan ya da dolaylı kaynak aktarılacak olması, Yunanistan için stratejik bir risk anlamı taşıyor. Ancak buna rağmen siyasi düzeyde gerekli tepki verilmedi.
Yunanistan Dışişleri Bakanlığı, diğer AB başkentlerindeki büyükelçilikleri aracılığıyla geç bir girişim başlatarak çeşitli diplomatik girişimlerde bulundu. Fakat bu girişimlerin çok geç devreye sokulduğu ve merkezden gereken siyasi desteğin sağlanmadığı açıkça görülüyor. Başbakan Miçotakis ve Dışişleri Bakanı Yerapetritis'in bu konuda herhangi bir üst düzey ön alıcı girişimi olmadı. Bu da büyükelçilerin ellerini zayıflattı ve birçok ülkeden geç kaldınız yanıtı gelmesine neden oldu denildi. Aslında Mart ayında Avrupa Savunma Sanayi Programı'nın taslak metni yayımlandığında Yunanistan'ın daha erkenden harekete geçmesi gerektiği vurgulanan haberde, hatta 18 Nisan ayındaki Avrupa Birliği zirvesinde Miçotakis, Türkiye ile işbirliğinin kademeli, orantılı ve geri çevrilebilir olacağı yönünde bir hüküm ekletmişti. Fakat bu adımın ardından somut hiçbir ilerleme sağlanmadı. Miçotakis, bu hükmü aktif hale getirmek için ne AB Konseyi düzeyinde ne de güçlü AB üyeleriyle ikili temaslarda bir girişimde bulundu. Sonuç olarak bugün gelinen noktada Türkiye'nin sürece dahil edilmesini engellemek neredeyse imkansız hale geldi. Özellikle Almanya Başbakanı Merz'in Miçotakis bu konunun kırmızı çizgileri olduğunu belirtmesi, Türkiye karşıtı pozisyonun destek bulamayacağını net biçimde ortaya koydu. Almanya ile birlikte İtalya, Hollanda, İskandinav ve Baltık ülkeleri de benzer bir tutum içinde. Yunanistan'ın sunduğu alternatif önerilerin çoğu AB nezdinde reddedildi. Şimdi gözler 27 Mayıs'ta toplanacak olan AB Genel İşler Konseyi'nde. Atina, kararların oy birliğiyle alınmasını zorunlu kılan AB Anlaşması'nın 212. maddesine referans verilmesini sağlamaya çalışıyor. Ancak bu bile Türkiye'nin katılımını engellemeye yetmeyebilir. Çünkü Avrupa Birliği'ndeki siyasi denge hala Türkiye lehine. Öte yandan aynı zirveye katılan İngiltere Başbakanı Starmer, Avrupa Birliği-İngiltere ilişkilerinde elini güçlendirecek adımları atarak savunma sanayi dahil birçok konuda avantajlı konum elde etti. Yani diplomatik refleks gösteren ülkeler kazanırken, Atina'nın pasifliği Türkiye'nin önünü açtı denildi.